Batman Umut Kervanı olarak geleneksel hale getirmiş olduğumuz bayramda yetim ve yoksul çocukları giydirme programlarımızdan birini daha bugün icra ediyoruz. Ee, hayırseverlerimizin bağışlarıyla bugün burada iki yüzün üzerinde yetim ve yoksulu bayramlık olarak giydirme imkanı elde ettik. Allah hayırseverlerimizden razı olsun. Yani yetimlerin ve yoksulların güldüğü, sevindiği her gün bizim için sevinçli, mutluluk günüdür. Ee, bu mutluluğu bize yaşattıkları için Allah hayırseverlerimizden razı olsun. Bu hayırlarına Batman Umut Kervanı'nı aracı kıldıkları için, bizi hayırlarına aracı kıldıkları için kendilerine teşekkür ediyoruz. Rabbim e, hayırseverlerimizi ve sevdiklerini, ailelerini e, dünya ve ahirette mahcup etmesin inşallah. E, bizler yılın on iki ayı yardım faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Biz e, Batman Umut Kervanı olarak e, önümüze de bir kurban e, bayramı var. Kurbanda da yine bu yetim ve yoksul ailelerin e, yüzünü güldürmek, bir nebze olsun e, gıda ihtiyaçını karşılamak adına hayırseverlerimizden e, kurban bağışlarını bize yapmalarını ve bu yetim ve yoksulları bu vesileyle de e, mutlu etmeyi e, istiyoruz. E, hayırseverlerimizin bizi bu noktada yalnız bırakmayacaklarına olan inancımız tamamdır.